Açıkçası yazılarak anlatılan sanatların bir gün bitebileceğini düşünüyordum. Bir şiir ne kadar sürerdi ki? Bir film, bir roman ve bir hikaye. Bir gün ellerimin boş döneceğini düşünmek gibi korkulara da kapılmıştım. Bitebilirdi. Biten şeylerden nefret ederim. İşte onlar benim bu sevgiyi sorgulayışımdaki ilk yıllarımdı. Aşka dönüştüğüne ben ikna olmasam da bir gün o beni buna inandırdı. Ellerimden tuttu ve bir daha da hiç bırakmadı. Ben de ona bir hayat verdim. Karşılıklı. Bu işler böyledir. Fakat gel gör ki ne elini tutabildim ne de boynuna sarılabildim. O mu bana kara sevdalı yoksa ben mi ona deli divane? Bilemem. Pek bir şey anlamadım. Kelimeler cümle içinde iltifatı her zaman hak ediyor. Hayır. Yani olmasaydı ne olurdu diye düşünüyorum bazen. Cevapsız kalıyorum. Demek ki geri dönemeyecek kadar çok yol gitmişiz. Bir ömür. Herkes gitti. Her şey gitti. Her şey geçti. O elimi hiçbir zaman bırakmadı. Sevgilerimle.